Ve kırk kentte, kırk kırk beş kentte kar yağabilir demiştik ya. İşte o kent, neresi, nereler olarak onu göstereyim. Gelecek beş gün içerisinde kar yağmasını beklediğimiz yerler. Haftaya salıya kadar kış havasındayız. Onu bir defa söyleyelim. Haftaya salıya kadar soğuk. Bu beş günde de Batı Karadeniz'in yükseklerinde renklere bakacak olursak elli santimetreye kadar kar yağabilir. Bu aynı anda elli santimetre örtü olacak anlamına gelmiyor. Ama bana sorarsanız yirmi yirmi beş santimetre örtü olur. Çünkü bazısı rüzgarla süpürülüyor, bazısı eriyor, bazısını yol çalışmaları açıyor derken bu kar yirmi yirmi beş santimetre beş günde örtü yapar. Bakın İstanbul'un kendisinde kar yok. Bursa'nın yükseklerinde, Bursa şurada kar var. Bursa'nın şehir merkezinde de kar yağma ihtimali var yarın cuma. Ama dediğim gibi çok kuvvetli tutacak bir şey yok. Yüksek kesimlerde ise ciddi yirmi santimetreden elli santimetreye Karadeniz'in iç kesimlerinde şu sarı turuncu alanlarda kar var. Az önce gösterdiğimiz o Erzincan, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis arasında kar var. Sivas, Yozgat arasında da yine efendim kar var. Bu e,